Merhabalar, Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde gündeme oturan bir protokol krizi yaşandı. Şimdi Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde düzenlenen 23 Nisan töreninde Kulp Kaymakamlığı'na vekaleten bakan Lice Kaymakamı Kerem Yenigün, DEM Partili Belediye Başkan Vekili Nimet Yakut'u törenden uzaklaştırdı. Şimdi kimileri törenden uzaklaştırdı diyor, kimisi talimatını verdi diyor, kimisi de birebir kovdu diyor. Ben size olayın gerçekliğini aktarayım. Şimdi olay şöyle yaşanıyor. DEM Başkan Vekilinin adı tören listesinde olmadığı için arka sıraya alınmak isteniyor. Olaya tepki gösteren başkan vekili tören alanından çıkıyor haklı olarak ve ardından CHP ilçe heyeti de yaşananlara tepki göstererek onlar da törenden ayrılıyor. Şimdi konuyla ilgili Amida Haber'e konuşan Kulp Belediyesi Eş Başkanı Murat İpek de şu açıklamayı yapmış. Resmi görevlendirme yazısını dün çıkarıp ilgili kuruma ilettik. Kaymakam vekili keyfi bir şekilde başkan vekilimizi protokole almadı. Diyarbakır Barosu Başkanı Nahit Eren de şunları söylemiş konuya dair. Belediye başkanı görevlendirilmişse başkan vekilinin katılımında bir engel yok. Kaymakam Bey ilçe belediye başkanından sonra gelir. Belediye başkanını arayıp sorabilirlerdi. Bunu kaosa dönüştürmek ve tören alanından çıkarmak doğru değil. Usul doğru değil. Protokolden sorumlu müdür belediyeyi arayıp sorabilirlerdi. Keyfi bir uygulama diyor. Diyarbakır Barosu Başkanı Nahit Eren de yapmış olduğu açıklamada artık bu memlekette bu kulaklar, bu gözler daha neleri görüp duyacak diye inanın yorumlamak ve tepkimi de dile getirmek istiyorum. Şaşırdığımıza da şaşırmıyoruz artık diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.